Değerli arkadaşlar, bugün genel merkezimizde Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği'nin değerli eş başkanlarını ve yönetim kurulu üyelerini ağırladık. Genel merkezimizden de sektörle ilgili geniş bir heyetle karşılıklı iyi bir istişare ortamımız oluştu. Gerçekten şu anda giyim sanayi, konfeksiyon ama genel anlamda da tekstil sektörü ülkenin en ciddi sıkıntılarını yaşayan, krizi gerçek anlamda iliklerine kadar hisseden bir sektör. Bunun tabii ki makroekonomik verilerle, döviz kuruyla, genel anlamda finansman maliyetinin yüksekliğiyle çok ciddi alakası var. Bir yandan artan maliyetler fakat yeterince artmayan, baskı altında tutulan bir döviz kurunun oluşturduğu bir sıkışma var. Ama bunun dışında da yani sektörün gerçekten kendini yenileyebilmesi için yoğunlaşan rekabet ortamında, küresel rekabet ortamında o rekabet gücünü kazanabilmesi için çok iyi tasarlanmış sektörel dönüşüm programlarına ihtiyacı var. Bütün bu konuları kapsayan geniş bir sunum, geniş bir durum tespit raporu değerli başkanımızdan Toygar Bey'den dinledik. Çözüm önerileriyle ilgili geliştirdikleri talepleri bizlerle paylaştılar. Bunu hem siyaset çevreleriyle hem de devlet mekanizmalarıyla da bu çalışmaları yapıyorlar. Gerçekten güzel bir analiz dinledik bugün kendilerinden. Hem ülkenin genel ekonomik tablosunu ama özellikle hazır giyim sanayini, konfeksiyon sanayini, tekstil sektörünü etkileyen boyutuyla da verilere dayalı güzel bir analiz dinledik kendilerinden. Ve çözüm önerilerinin çoğu da bizim de katıldığımız öneriler. Yani başta bu reeskont kredilerinin hem adil bir şekilde hem de yeterli miktarda devreye sokulması, döviz kuruyla ilgili telafi programlarının uygulanması, istihdamı teşvikle ilgili, yani artan, döviz bazında artan işçilik maliyetlerini makul noktalarda tutabilmekle alakalı öneriler, özellikle sektörde kadın istihdamının, kadınların daha çok istihdama katılmasını teşvik edici, destekleyici öneriler gibi çok geniş bir yelpazede bize göre çoğu rahatlıkla uygulanabilir önerilerini de dinledik kendilerinden. Bu ziyaretler için çok teşekkür ediyorum ve umarız ki hazır giyim sektörü de başta olmak üzere benzer sıkıntıları yaşayan, aslında alın teriyle, akıl teriyle mücadele veren, bileğinin gücüyle küresel rekabette dayanmaya çalışan bütün sektörlerimizi ve şirketlerimizi de bir bakıma ilgilendiren ortak konular bunlar.
Hepsinin çözümü var. Yeter ki kulak kabartılsın, yeter ki iyi bir dinleme mekanizması kurulsun. Devlet içerisinde iyi istişare mekanizmalarıyla karar alınsın ve alınan kararlar da hızlı bir şekilde uygulamaya geçsin. Aslında çözüm biraz da buralarda. Ben daha fazla sözü uzatmadan asıl dertleri dertliden dinleyelim, damdan düşenlerden dinleyelim diye şimdi sözü değerli başkana vereyim, Toygar Bey vereyim. Buyurun lütfen.
Kıymetli başkanım, öncelikle bizi kabul edip sektörümüzün sorunlarını dinlediğiniz ve istişare ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği sektörün 49 yıllık en köklü ve kapsayıcı kurumlarından bir tanesi ve yaptığımız sunumda sektörün olabildiğince tüm boyutlarıyla durumunu hem partilerimize hem kamudaki ilgili muhataplarımıza anlatmaya çalışıyoruz. Sektör 2022 yılında 21,2 milyar dolar ihracat ve 9,6 milyar dolar iç pazar üretimiyle 30,8 milyar dolarlık bir hazır giyim üretimi yapmaktaydı. Bunun üzerine tekstil ihracatı ve tekstilin içeriden içeriye satışıyla 50 milyar dolar üzerinde bir üretim kapasitesine sahipti. Fakat son iki yılda 2022-2025 yılları arasında yüksek enflasyon ve bu enflasyonla mücadele için uygulanan yüksek faiz ve baskılanan kur politikası üretim maliyetlerimizin %26,5 artmasına neden oldu dolar bazında. Bu da sektörün önemli ölçüde rekabetçiliğini kaybetmesi sonucunu doğurdu. Bugün itibarıyla %22 üretimimiz düşmüş durumda. Kapasite kullanım oranı %12 civarında düşmüş durumda. Bu aradaki fark da kapanan firmaların kapasite kullanım oranı hesabından çıkmasını ve bir miktar üretiminde Mısır'a kaymasından kaynaklanıyor. Bunların hepsinin analizlerini yapmış durumdayız. Dolayısıyla üretimimizin bu seviyesini korumak ve geçmişte olduğu noktaya gelebilmesi için de bir hem kısa vadeli öneriler, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi hızlıca uygulanması gereken ve orta ve uzun vadede sektörün rotasını çizecek konuları paylaştık. Kısa vadede sizin de belirttiğiniz gibi net ihracata %10 teşvik, genel ihracata %3 yerine ithalattan arındırılmış net ihracata %10 teşvik, 2500 lira asgari ücret desteğinin ölçek gözetmeksizin sadece küçük ve orta boy işletmelere değil büyük işletmelere de verilmesi, reeskont faizlerinde Teminat mektubu sorununun çözülmesi ve reeskont faizlerinin faiz tahsilatının önde değil sonda yapılması gibi 12 maddeden oluşan bir öneri paketimiz var. Sektörün hızlıca bu sorunları aşabilmesi için, ama ondan sonrasında verimlilik artışı, maliyetlerin azaltılması, sektörün dijital ve yeşil dönüşümü ve sonrasında markalaşma, parakende kanalları ve e-ticaret noktasında katma değerinin arttırılması gibi bir yol haritamız var. Bunları paylaştık. Dinlediğiniz için, ayırdığınız vakit için ve destek için çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Evet, ben teşekkür ediyorum bu ziyaretiniz için.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Umarım ki bu sorunların farkındalığı açısından, bu sorunları çözmesi için çalışacak insanlar açısından bu ziyaretin ve bu açıklamamızın faydası olur diye ümit ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Görüşmek üzere.